Sen hiç şu Eda'nın sesini duydun mu? Sen hiç şu Eda'nın sesini duydun mu? Şu Eda'nın sesini duydun mu?
Salimoğlu Salih, Antep, emret komutanım, emret komutanım.
Kadiroğlu Mehmet Afyon, emret komutanım. Emret komutanım.
Ahmetoğlu Abdurrahman, Manisa, emret komutanım. Emret komutanım. Bekiroğlu Ömer, Elaziz, emret komutanım. Emret komutanım.
Kerimoğlu Mehmet Çanakkale, emret komutanım.
Anton Nikola İstanbul, emret komutanım. Mahmutoğlu Mustafa Zile, emret komutanım. Emret komutanım.
Hüsnüoğlu Yakup Edirne, emret komutanım. Çolak İbrahimoğlu Musa, Nevşehir, emret komutanım.
Yusufoğlu Musa Kerkük, emret komutanım.
Fakiroğlu Şakir Erbil, emret komutanım.
Kamiloğlu Ragıp Sakarya, emret komutanım. Emret komutanım.